Yaklaşık 5 ay önce bizlere sunulan Game Animation Sample kendisini güncelledi. Artık eğilebiliyoruz projemizde, koşabiliyoruz, engellere doğru zıplayıp onlara tutunabiliyoruz. Ve işin güzel kısmı bunların tamamını multiplayer bir şekilde yapabiliyoruz. Yani istediğimiz kadar oyuncuyu artık içeriye atarak bu güzel projeyi multiplayer bir şekilde kullanabiliyoruz. Gelin şimdi projeyle beraber bu 5.5 ile beraber gelen güncellemede neler değişmiş, neler eklenmiş sizlerle beraber inceleyelim. İlk gelen özelliğimiz projeyle beraber Multiplayer Support'u ayarlardan Number of Players'ı birden fazla yapacak şekilde Players Listen ya da Players Client derseniz ve başlatırsanız Game Animation Sample'ın artık multiplayer bir şekilde oynanabildiğini göreceksiniz. Buradaki destekler Game Animation Sample içerisindeki neredeyse her şey, eğildiğimizi, koşabildiğimizi ve karakterlerin tırmanabildiğini rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu da aslında işlerin birazcık daha geliştiriciler adına kolaylaştığını söylemek için doğru olur. Game Animation Sample sadece işte 500 animasyonun yer aldığı, motion matching teknolojisinin yer aldığı bir sistem değil. Aynı zamanda Unreal'ın animasyon sistemlerini, animasyon lokomosyonunu nasıl handle edeceğini, nasıl ilerleteceğini gösteren de güzel bir proje. Bundan çıkacak yeni template'lerle de oyun yapma deneyimi bence çok çok farklılaşacaktır. Böylelikle multiplayer support'u olduğuyla başlayabiliriz. Şöyle bir özellik de gelmiş. Zıpladığınızda eğer yarı yolda engel bulabilirseniz tırmanabilecek. Karakteriniz artık tırmanma animasyonu başlatacak. Böylelikle aslında daha dinamik bir parkur <laughs> deneyimi eklemiş oldular. Aslında bu dediğim bu multiplayer support'u ve havada yakalama işlemleri geliştiriciler tarafından, komünite tarafından yapılmıştı. Bunların official olarak support'unun geldiğini söyleyebiliriz. Bir de şöyle daha dengesiz bir terrain eklemişler, landscape eklemişler. Bunun sebebi de aslında şöyle yakınlaştırırsak IK support'unun da gelmiş olması. IK support'u da yine kolayca eklenebiliyordu içerisine. Ancak daha düzgün bir IK support'uyla geldiğini söyleyebiliriz 5.5 projesi. Gelin şimdi widget'larda şurada butonlar var biliyorsunuz. Bu butonlara gelen yenilikleri görelim. Ama ben bu yenilikleri daha şık bir karakterle şöyle görmek istiyorum. Bir shader'ları yüklensin. Aynen. Buraya eklenen yeni özellikleri sağ olsunlar şöyle new ile eklemişler. Gameplay kamera sistem diye bir şey var. Şu anda açıkmış. Yeni bir gameplay kamera sistem geldi 5.5 ile beraber. Bunu da Game Animation Sample içerisine girmiş bulunmaktalar. State Machine Setup var. Bu State Machine aslında karakterimizin motion matching ile değil, daha basitleştirilmiş bir State Machine ile kurulmuş. Yine Game Animation Sample animasyonlarını içeren setup'ını kullanabiliyorsunuz. Daha optimize ancak bazı blendlerin daha yanlış çalıştığı senaryolar doğurabiliyor. Ancak karşılıklı olarak yan yana şöyle görebiliriz. Şunları bir çekmek istiyorum. Şu debug'ları da kapatmak istiyorum. Şimdi bakın, soldaki karakterimiz Motion Matching setup'ı ve 800'den fazla animasyon kullanıyor. Sağdaki ise optimize bir şekilde kurulmuş State Machine setup'ı. Bu da sadece 400 animasyon kullanıyor. Şimdi sizden ricam bir şöyle biz hem sola hem sağa bakın ve animasyonlardaki farkı anlamaya çalışın. Neredeyse anlayabilmeniz imkansız ve yarı yarıya daha performanslı bir şekilde sağdaki karakteri de kullanabiliyorsunuz. Şimdi mesela şöyle tırmanalım, zıplayalım, yeni bir parkuru tutunalım. Bakın neredeyse birebir aynı. İsterseniz State Machine halinde kullanabiliyorsunuz. Bunu şuradaki widget'tan ayarlayabileceğiniz gibi direkt Animation Blueprint'i değiştirerek de ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben tekrar karaktere döneceğim ve diğer özelliklere bakacağım. Thread Safe Animation Update geldi. Bu bizim performansımızı <laughs> bayağı yükselteceğini söylüyor. Enable şu anda zaten aktif olarak, yani FPS'i açsam fark eder mi bilmiyorum ama şöyle en azından görmek adına bakalım. F11 diyelim. Şu an açık şekilde 90 FPS, 95 FPS falan alıyoruz. Gelin bir kapatalım. Yani bu şekilde fark edeceğini pek zannetmiyorum. İşte arkamıza belki bir AI, 10 tane AI'ın falan dolaştığı bir senaryo kurarak belki bunu test ederiz diye düşünüyorum. Onun dışında database'in LOD'sini değiştirebiliyoruz. Buradan 1'e basarsak daha küçük bir database'e çalışıyor. Bu da mobil için daha performanslı olduğunu söylüyorlar. Bakın küçük takılmalar başladı bile aslında. Bunu ben tekrar sıfıra çekeceğim. Bunlar dışında yeni eklenen foot placement, yani IK aslında. Gelin şuraya gidelim. Bir de bakın koşabiliyoruz artık shift'e basarak. Şöyle gelip buradan bunu kapatırsam bakın IK kapandı. Ayağımız havada. Tekrar şöyle açarsak eğer IK'miz oluyor. Bunlar dışında eklenen pek de bir şey yok. En azından burası için. Şimdi gelin bir de kontrollere bakalım. Hangi yeni kontroller eklenmiş? Sonra belki bir de stres testleriz. Şöyle kontrollere bakalım. Kontrollerimizde yeni gelen özelliklerden sprintimiz var. Koşabiliyoruz. Crouch'umuz var. Eğilebiliyoruz. Gelin bunları hemen bir test edelim. Karakterimiz normal hızında shift'e bastığımda görmüş olduğunuz gibi bayağı bir önce bir şöyle koşuya başlama animasyonu çalıştırıyor. Ardından da loop'lu bir şekilde koşmaya başlıyor.
Koşarken mouse'unuzu sola ve sağa çevirdiğinizde, yukarıya baktığınızda da kafanın mouse'u takip ettiğini görebilirsiniz. Şu yukarıdaki şeyi merak ettim. O neymiş? Şöyle bir oraya gidebiliyor muyum? Şuradan şu şekilde. Aynen. Buraya gidebildiğimize göre düşme animasyonunda da bir ilerleme var diye düşünüyorum. Aynen öyle. Bakın. Bir de Super Hero Landing yaptı. Yeni animasyonlar da eklenmiş haliyle. Gelin bir daha düşelim. State'lerimizi görmek adına. Zaten jump start'ımız var. Jump start'tan sonra böyle kollar önce bir boşluğa düşüyor. Sonra ikinci idle oynuyor. Yani aslında bir düşmeye başlangıç animasyonları silsilesi bizi karşılıyor. Bakın tekrar. Önce bir kollar uçuyor. Sonra bu idle'a düşüyoruz ve land animasyonu gayet güzel. Bir de crouch'umuz var. Bu şekilde eğilebiliyoruz. Eğildiğimizde yine sağ kliğe bastığımızda da vücudun ona göre kendini ayarladığını görüyoruz. Yani cidden şu paketin ücretsiz bir şekilde veriliyor olması büyük nimet bizler için. Bizim bu lokomosyonun nasıl kurulduğunu, buna yeni sistemleri nasıl ekleyeceğimizi cidden öğrenmemiz gerekiyor, uğraşmamız gerekiyor. İnternette çok güzel template projeler var. Bunun üstüne kurulmuş, ALS sistemleri için kurulmuş projelerin yavaş yavaş bu sistem için entegre edildiğini de görüyoruz. Belki onların incelemesini de yaparım. Eğer çok talep gelirse. Özellikle 10 dolara alınan bir tane paket var. Ya aklınız almaz. Bildiğiniz herhangi bir Indiana Jones projesini çok rahatlıkla yapabileceğiniz, işte kement atıyorsun, tırmanıyorsun, hopluyorsun, zıplıyorsun, bir sürü özellik var. Belki onların incelemesini de yaparız. Bir de kamera stilimizi değiştirebiliyoruz. Orta tuşa basarak mouse'unuzun orta tuşu. Bakın şöyle ortaya aldı. Böyle aldığımızda da shoulder aldı. Bir de mouse'u şöyle uzaklaştırıp uzak moda yakınlaştırıp şöyle yakın moda alabiliyorsunuz. Toplam 3 tane de kamera tipi var. Bu kameranın lokomosyonu nasıl çalışıyor acaba? Çok merak ediyorum ama bence bu videonun konusu değil. Belki bir deep dive yaparız eğer istek olursa. Şu an sadece yeni gelen özellikleri inceliyoruz. Gelin şimdi sıkıcı kısmına gelelim. Readme neler eklenmiş, neler çıkartılmış. Yanda koşarken okuyabiliriz diye düşünüyorum. Tabii kapatmamamız lazım ki okuyabilelim. Sadece yeni gelen özellikleri okuyacağım. Ana özelliklerimiz State Machine'ler, Chooser'lar ve Motion Matching'in beraber çalışacağı yeni bir experimental setup kullanıyoruz diyorlar. Böylelikle animasyonların sadece yarısını kullanarak ve kalitede herhangi bir düşüş yaşamayarak projeyi kullanabileceksiniz.
Bunlar dışında Network Multiplayer için basit bir logic kuruldu. Yani bu hala sıkıntılar olabilecek durumlar var. Basit diyorsa basittir. Çünkü bu projeyi yapan abimiz ALS'i de yapan abimiz. O abimiz basit diyorsa basittir. Sample dediği ya örnek bir logic. Hani finalize bir logic değil. Artık karakterlerimiz koşabiliyor, eğilebiliyor. Bunun yanı sıra yeni bir traversal sistem eklendi. Herhangi bir ledge'in, yani herhangi bir böyle kenarın yanına geldiğinizde zıplayarak tırmanabiliyorsunuz. Ayrıca düşerken de mesela şuradan düşerken de eğer tırmanma butonuna basarsanız, şöyle güzel bir şekilde düşmem lazım tabii ki. Şöyle düşerken boşluk tuşuna basarsanız da tırmanabileceğini söylüyor. Tabii ben birazcık geri kaldım. Ve sample artık mobil içinde çalışıyor. Android telefonum olsaydı denerdim. Bu da ne demek oluyor aslında? Optimize bir şekilde artık mobilde de çalıştırabiliyorsunuz. Acaba ne kadar performanslı merak etmiyor da değilim açıkçası. Mobil için keşke Android telefonum olsaydı. Ve gameplay kamera sistem eklendi projeye. Çünkü gameplay kamera sistem hala beta olduğu için sistemi en azından anlayabilmeniz için kullanabilirsiniz ve widget'tan da kapatabilirsiniz diyor. 300'den fazla animasyon eklenmiş, yani artık 500 animasyonu geçmiş durumda. Bunlar dışında yeni walk shape'leri eklenmiş. Crouch shape'leri eklenmiş. Şöyle crouch shape'leri. Koşu transition'ları, işte bakın şu koşmaya başlama ve koşmayı bitirme animasyonları eklenmiş. Bunlar dışında da yeni traversal ledge catch, yani bu kenarları yakalama animasyonları eklenmiş. Teknolojide de foot placement yani IK eklenmiş. Motion matching artık animation curve'leri kullanabiliyormuş. Chooser table'ların daha basitleştirildiği, farklı chooser setup'larının Game Animation Sample'ın içerisinde yer aldığını görüyoruz. Hibrit yaklaşımlarda sergilenmiş. Bunlar dışında da Trajectory Generation, yani bu yürürken ya da yaptığımız hareketlerin planlanma, öngörülme, oluşturulma şeyleri artık thread safe, yani farklı threadlerde de çalışabiliyorlar. Bu da aslında işin birazcık daha optimize bir şekilde çalıştığını gösteriyor. Level'ımıza da eklenenler şuradaki uneven terrain section'ı, yeni bir yakalama kurs şeyi, koridoru ne parkuru pardon. Şöyle artık koşup yakalayabileceğiniz yeni bir parkur eklenmiş.
Ve yeni high platform. Bu da işte dediğim gibi düşmek için, düşme animasyonlarını test etmek için büyük ihtimal. Bunlar dışında da animation modifier'lar eklenmiş. Bunlar da işte footstep sound'larını değiştirebilmek için, koşuda farklı ses, yürürken farklı ses çıksın diye büyük ihtimal diye düşünüyorum. Ve controller UI'yi değişmiş. Hala sıkıntılı durumlar var diyor. Bunlar da duvarlara doğru koşarken collision'lar doğru çalışmayabilir. Mover 2 eklendiğinde bunları düzelteceğiz diyorlar. Karakter kontrolü için yeni experimental teknikler deniyoruz diyorlar. Steering, yani işte koşarken sağa sola doğru dönme hala experimental. Onu deneyeceğiz. Turn in place animasyonlarını hala çalışıyoruz diyor. Bakın şöyle küçük switch'ler var ya, genel kaliteye pek doğru değil. O sebeple onları da düzelteceklermiş. Network Logic'i şu anda %100 Blueprint'te. Bu sebeple de karakter motion controller replication'ı tam mükemmel değil. C++'a taşınacak Mover 2 ile beraber diyorlar. Karakter movement component aynen doğru. Mover 2 gelmesiyle beraber de işi daha optimize hale getireceğiz diyorlar. Böylelikle Game Animation Sample'ın 5.5 güncellemesini sizlerle beraber, en azından gelen güncellemeleri sizlerle beraber incelemiş olduk. Eğer benden isterseniz deep dive yapmaya çalışırız anladığım kadarıyla. Çünkü hani cidden büyük bir animation programming işi var arkada. Unreal 5.4 ve 5.5'te gelen yeni özellikler var. Bunların tamamını anlamam tek başıma birazcık zor olacaktır. Yani burada cidden büyük emek, büyük mühendislik, büyük nasıl söyleyeyim, büyük emek var. Belki anlayabildiğim kadarıyla, yapabildiğim kadarıyla bir deep dive'da yapmaya çalışırız. Belki canlı yayında yaparız, bilmiyorum. Sizler de belki destek olmak istersiniz. Çünkü topluluğumuzda cidden bu proje üzerine çalışan insanlar var. Onlara da saygılarımı sunmak istiyorum. Böylelikle incelemeyi tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Önerilerinizi, isteklerinizi ve geri bildirimlerinizi aşağıya yorum olarak yapabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve Unreal'la kalın.